İşte bunlar. Fikom'un ölmeden önceki son dilekleri yavrum.
Hepsi iyi güzel. Bir şekilde yaparız da Lezzet teyzeciğim. Şu ölmeden önce sözlenme, hemen ardından nişan, ertesi gün kına gecesi, onun da hemen ertesi evlenip şaşalı bir düğün, sonrasında Bodrum'da balayına çıkıp gerdeğe girme konusunu biraz daha düşünmem gerekebilir.
Hmm. Sen bilirsin. Acelen yok yavrum. Düşün tabi. Fikom hemen ölmüyor nasıl olsa. En az iki ayı daha var dedi doktor. Yani zamana yayarız. Gerdeğe girer sonra ölür. Şeye açık gitmesin yavrumun.
Ne?
Gözü. Fikom bunlar yapmadan ölürse o bokamuk gözleri böyle açık gidecek yavrum. Kurban olduğum. Lü lü lü. Lü lü lü.
Ne olur ağlama Lezzet teyzeciğim. Ne olur ağlama, beni de ağlatacaksın ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Kim geldi acaba?
Ben bakayım mı Lezzet teyzeciğim?
Yok yok yavrum. Yok sen otur. Sen çayını koy. Çay iç yavrum. Ben bakarım. Ya sütçüdür, ya tüpçüdür, ya kapıcıdır, ya yöneticidir, ya tesisatçıdır, ya manifaturacıdır, ya elektrikçidir.
Yani.
Ya bir şeydir yani, birisidir. Yani birisi gelmiştir işte. Yavrum, kan görmeye dayanamıyorsan gözlerini kapat yavrum. Birazdan kan su gibi akacak yavrum.
Ne oluyor lan? E?
Teyze ne yapıyorsun ya?
Ya teyze sen ne yaptın ya?
Balo?
Pala?
Palandöken'e yılın ilk karı düşmüş dediler. Doğru mu yavrum?
Ya ben ne bileyim teyze, düşmüştür herhalde. Ne bileyim ben.
Aa, aa, aa!
Ay!
Sen benim Adanalı Maviş başkomiser evladım değil misin?
Ulan çattık arkadaş ya teyze ya.
He?
He teyze benim. Hatırladın beni.
Seni unutmak mümkün mü yavrum? Kuzum.
Hay ulan. Ah, ya maşallah maşallah yavrumu.
Arkadaş makinalı tüfek gibi karı ya.
Çilek kafalı parlak yavrum da buradaymış.
Merhaba teyzeciğim.
Merhaba yavrum. El öpenler çok olsun evladım. El öpenler çok olsun yavrum.
Elindeki kılları gördün mü karının?
Hayırdır parlak... E, yani Adanalı evladım. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Teyze bir sen torununa baktık.
Aa, aa, aa!
Her seferinde yiyorum arkadaş ya.
Fikum! Yanlış yanlış işlere mi karıştı? Karunlara karşı mı geldi yoksa? Oy benim Fikum! Yanlış yollara düşmüş, dağlara, taşlara.
Aa, ay, Lezzet teyze.
Oy benim Fikum, bak bak bak, baylar başıma, dağlar başıma.
Lezzet teyzeciğim.
Yıkılaydı da ben bugünleri görmeyeydim.
Ay Lezzet teyze.
Ay
Ah.
Ulan Türk dizileri gibi kadın ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaş ya.
Oy dağlar duyup sesimi,
Ya teyze bir sakin
Lezzet
Fikum kötü yola
ol, sakin.
teyzeciğim.
düşmüş.
Lezzet teyzeciğim dinlesene.
Ya teyze çok istiyor olsak bile biz senin torununu almaya gelmedik, merak etme.
Öyle mi? Baştan söylesene be yavrum. Pinor Fikum masummuş yavrum. Ya panik yapacak bir şey yok.
İyi bari.
E niye geldiniz o zaman yavrum?
Kurban olduğum Allah'ım kimseye verme ya Rabbi. Hayatında hiç bu kadar çirkin bir karı gördün mü oğlum sen?
Vallahi Allah'ın gücüne gitmesin başkomiserim ama ilk üçe girer.
Ne diyor?
Devlet sırrı teyze!
Ay Lezzet teyze.
Ama maşallah ne ses varmış burru gibi. Ni, niye geldiniz peki yavrum?
Ya bir operasyon için kendisinin bilgisine başvurmamız gerekiyor.
Aa, aa, aa!
Ulan arkadaş hep gafil avlıyor beni ya.
Operasyon için ve kuma işiniz düştü. Ondan bilgi alacaksınız.
Maalesef öyle.
Duydun mu Pınar'ım?
Duydum.
Fikum, Türk Emniyet Teşkilatı için nasıl da önemli bir şahsiyet.
Evet.
Onun bilgisi olmadan Pala Efendi, yani Adanalı evladım,
Hı?
Hı.
hiçbir operasyona gidemiyor.
Hı.
Yani dedektif uğraş oynan. Kolombo kırmızı bir çocuktur benim Fikom.
Ne kadar güzel Lezzet teyzeciğim.
Yavrum, yavrum, yavrum.
Ya teyzeciğim yalnız bizim fazla vaktimiz yok. Sen artık şu Fiko'ya bir seslensen de bir gelse.
Siz durun, ben hemen çağırırım Fiko'yu.
Çağır yavrum. Dur! Olmaz.
Aa.
Sen zahmet etme. Sen burada dur. Sen Pala ve Cila ile sohbet et.
Peki.
Ben haber veririm yavrum. Sonra da namazımı kılacağım zaten. E, siz giderken ben sizi yolcu edemeyebilirim. Şimdiden hayırlı görevler Pala. Yani Adanalı evladım. Şu güzelliğe bak. Şu ifadeye bak. Şu masumiyete bak, şu bıyığa bak, pala bıyığa bak, kurban olduğum. Şu mimiklere bak, şu bak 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 bak, kurban olduğum. Yavrum, kuzum.
Engin geliyor, dikkatli ol, eğil. Çık. Yırttık oğlum, vallahi yırttık, çık. Ha, hey. Ulan arkadaş.
Maşallah maşallah yavrum, vay maşallah, şu güzelliklere bak. Gel hele gel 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 gel. Kim gelmiş kim gelmiş, gel yavrum. Kurban olduğum yavrum.
Ya teyze Allah aşkına yeter ya. Allah aşkına çağır şunu, acelemiz var haydi.
E çağırayım o zaman da gelsin. <laughs> Dur bakayım Pınar'ım yavrum geçeyim.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun Lezzet teyzeciğim?
Bana geliyor.
Tamam panik yapma.
Bana bak. Pınar'ıma sarkmak yok. Sarkmayı bırak. Bakmak bile yok. Gözünü oyarım sonra, tamam mı?
Tamam teyzeciğim.
Severim seni. Pınar'ım Fikom'un müstakbel sözlüsü oluyor artık.
Öyle mi? Ne güzel teyzeciğim. Tebrik ederim.
Sağ ol yavrum.
Teşekkürler.
Allah başka keder vermesin inşallah.
Sağ ol yavrum.
Teşekkürler. Ne?
Ne? Çok çalışıyor ya yavrum. Ne dediğini bilmiyor. Fosforu gitmiş. Ben Fiko'mu çağırayım da gelim. Fiko yavrum.
Yazık, kız da güzel ama bir eksiği falan mı var acaba? Acıdım yani.
Aşk başkomiserim.